Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Spaceflight Simulator'da Mars'ın bir uydusu olan Phobos'a gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Roketimiz bu şekilde, hemen göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar küçük olduğuna şaşırabilirsiniz. Küçük olmasının taktiği şu arkadaşlar. Öncelikle bir yakıt deposunun içine yakıt deposu koyma taktiği var. Şu şekilde arkadaşlar. Bu yakıt deposunun içine bir yakıt deposu daha koyuyorsunuz ve ardından ekrana basılı tutup şu şekilde kaydırıyorsunuz ve bir kare oluşuyor. O karenin içine yakıt depolarını alıp çok az biraz kaydırıyorsunuz şu şekilde bakın. Çok azıcık. Yani bir küp bir kaydırsanız yeter. Sonra ise arkadaşlar e, kontrol etmek için ise yine kap, yine böyle bir kare oluşturup içine alıyoruz. Arkadaşlar aşağıdakiye bakın. Şu mass yazan yer var ya. İşte arkadaşlar oradaki dört yüz altmış bir ton yazıyor şu an. Size farklı olabilir. Eğer arkadaşlar şimdi her yakıt deposu yirmi ton. Demek ki iki tane koyarsa kırk ton olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar mass dört yüz kırk bir tona gelirse arkadaşlar demek ki bir yakıt deposu olmamış. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kırk tonluk bir oynama var. dört yüz yirmi bir tona kadar düşüyor hareket ettirince. Çünkü arkadaşlar bunu çıkarırsanız dört yüz yirmi bir tona geri düşüyor. Onu da söyleyeyim. Bu yöntemle arkadaşlar daha küçük yer kaplayan roket yapabilirsiniz. Her neyse roketi kalkışa geçelim. Horizon herhalde. Yatay tutarsanız bu olur. Pardon pardon yanlış koydum. Arkadaşlar roketi yanlış koydum. Hah, vertikaliteymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar doğruca Mars'a basacağız buradan. Mars'tan da ee, Mars nerede? Burada. Mars'ı kaybetmeyelim. Mars'tan ise Phobos'a basacağız. Phobos gel buraya. Tamam. Daha dünyaya geri geçecek. Arkadaşlar doğruca e, hemen yakıtları, pardon, şey, hemen motorlarımızı açalım. Hızlanıp kalkalım. Üç kat hızla kalkmayayım da tek kat. Böyle kalkmak daha iyi arkadaşlar. Arkadaşlar hafif sağa doğru dönüyorum. Bu arada üç katı da alacağım. Yavaş oluyor. Arkadaşlar biraz sağa doğru. Ha bu arada arkadaşlar e, hem Phobos'a gideceğiz hem de geri döneceğiz. Zorlu bir görev de bu arada dondu. E, inşallah devam eder. Arkadaşlar oyun buglandı. Ne oluyor?
Arkadaşlar oyundan çıkıp bir daha girdim. Çünkü daha kaldırır daha roketi kaldırır kaldırmaz bana yaptıkları gerçekten. Harita kesinlikle geçmiyorum. Böyle devam ki. Belki motorlardan dolayı olabiliyordur. Motorlar oyunu zorluyor olabilir. Neyse haritadan bakmak zorundayım ama ya. Biraz uzaklaştırayım. Tamam. Böyle daha iyi. Arkadaşlar ee, bu şekilde hafif sağa dönerek kendimize bir yörünge oluşturduk. Şunları atıyorum aşağıya. Gitsin bunlar. Arkadaşlar otuz kilometre ulaştıktan sonra atmosferin dışına çıkıyoruz. Yalnız bu kolay mod için geçerli. Daha pardon, normal mod için geçerli. Zor modda elli kilometre galiba var. Arkadaşlar tamamen sağa dönüp basıyoruz. Yakıt bitti yine. Atalım şunları aşağıda yakalım direkt. Tamam gitti zaten. Arkadaşlar e, hızlanacağız ve bu şekilde dünya etrafında bir yörüngemiz oluşacak. Düşük bir yörünge olacak bayağı ama. Bu arada arkadaşlar şu turuncu yuvarlağı aşağı atıyorum biraz. Bayağı zorluyor beni e, hızlanma konusunda. Evet arkadaşlar düşük dünya yörüngesine ulaştık. Şimdi arkadaşlar Phobos'u işaretlemeyeyim. Mars'ı işaretleyeyim ama biraz. Tamam, hemen işaretlerim. Transfer noktasına geliyorum hemen. Tamamdır. Arkadaşlar bu döndüğümüz yerdeki transfer noktasına da geliyorum. Hemen şöyle dönelim. Arkadaşlar şimdi transfer window yazan yere çok daha yakınız. Döndürüyorum hafiften. Uzayda sürüyoruz. Hızlandırma. Oraya hemen. Hızlı seyahat. Ve arkadaşlar basıyoruz. Arkadaşlar ay roket sağ sol yapıyor. Bir saniye, yanlış yere bastım yanlışlıkla. Dur. Tamam. üç kat hız yeter zaten. Yakıt da bitecek şimdi. O zaman bir kat hıza düşürmek gerek. Zaten hızlandık da bayağı. Ee, yüz metre saniyenin de aha. Yakıtlar bitirdi. Attık onları aşağı. Arkadaşlar neredeyse tamamdır. Ee, bir saniye, milimetrik ayarlar. Allah tamam geldik. Ee, şimdi arkadaşlar oraya gidelim. Ucundan sıyırıyoruz. Biraz daha içeri alayım. Bu arada Mars'a yaklaştıkça Mars yörüngemizi fena büküyor. Öyle diyebilirim.
Arkadaşlar sıfır iki sıfır iki değil sıfır bir. Oh be, sıfır bir. Arkadaşlar tam Phobos'un üzerinden yörünge geçirdik ama şuraya basıyorum. Dünyanın çekim alanından çıktık. Bu da bizimle geliyor. Bunu patlatalım. Gitti bu. Arkadaşlar şimdi geliyoruz Mars'a. Ha, bu arada eğer Mars'ı kaçırırsak daha farklı bir yörüngemiz oluşacakmış. Daha değişik bir yörünge. Neyse biz gidelim. Devam ki. Arkadaşlar şimdi Mars'a tamam bir saniye. Heh, tamam. Gayet yavaş gidiyormuşuz. Şimdi bir soralım. Nasıl gideceğiz? Ne edeceğiz? Ee, arkadaşlar biraz şöyle döndüreceğim. Hemen hızlandıralım. Kısa sürsün. Dünyaya dönmesi biraz zor olacak. Orayı da halledeceğiz. Zaman mı söylüyor? Ama hızlansa nasıl olacak? Şaşırdım. Bir saniye. Şu noktaya hemen gidelim. Hızlı seyahat. Ee, şimdi. Ha, yörünge. Ee, nasıl olacak o iş? Hızlandırmak. Aha, o da geliyor bizimle. E, gelsin. Tamam. Şu zaten çizgili çizgili olan kısım da geliyor. Gelsin gelsin o. Tamam. O da geldi. Daha da gitti. <laughs> Yandık. Ee, arkadaşlar transfer window'a hemen gideceğim artık. Transfer penceresine çabucak gitmem lazım. Allah, çok hızlandırdık. Dur. Transfer window'u e, fast hemen oraya. Time wrap. Arkadaşlar gidiyoruz ama Phobos'a yaklaşamıyoruz. O yüzden hızlı bir şekilde gideceğim. Phobos'a yaklaştık. Aa evet arkadaşlar, hızlanmamız gerektiği söyleniyor. Hemen hızlanmalıyız. Arkadaşlar on bir metre saat, hatta on iki metre saniye falan bir hızlanmamız gerekiyor. Hemen hızlandım. Yok. Biraz. Evet, hızımızı düşürelim hemen. Hemen hızımızı düşürüyoruz. Dönüyoruz. Dön dön dön. Allah. Tamam. Oldu. Tamam tamam güzel. Şimdi arkadaşlar hemen escape noktasına değil de. Bakayım. Escape ışınlanacağız da. Ha şurası şurası girişimiz çıkışımız. Herhalde yavaş gideceğiz. Ekran çarının hemen dibine geliyoruz. Giriş noktası hemen. Yakınlaşıyor arkadaşlar. Yani gayet yavaş gidiyoruz. İkimiz de.
Phobos galiba bir e, şey asteroid. Çekim kuvveti düşük bu arada arkadaşlar. İniş aşırı zor. <laughs> O yüzden ama aslında kolay ya. Çok da zor diyemem ama. Arkadaşlar artık yörünge oldu. Hızlı bir şekilde inmemiz lazım. Hayır ya. Bir metreden sonra hızlandırma yasak. O zaman arkadaşlar hemen size bir şekilde şunu gösterelim. İşte arkadaşlar Phobos. Çok yavaşız. Arkadaşlar Phobos o kadar, o kadar küçük ki bizim roketimiz zaten küçük. Phobos daha küçük. Pardon daha büyük. Phobos'la roketi karşılaştırınca bile yani. Hızlandıracağım arkadaşlar, yetti canımı. Dön dön. Dön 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 dön. Gidiyoruz. Bombalayacak. Bombalama atlama. Dön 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 dön. Nedir bu ya? Çılgın etti beni. Geliyorum Phobos. Benim etti. Yakıtlarımız iyi. Şimdilik yakıt iyi. Yakıt problemimiz yok. Bu arada bu hızla inersek bomba yiyeceğiz. Bombalama atlayış yapmak istemiyorum. İşimizi riske atmayalım. Hemen şu şekilde yavaşlayalım. Arkadaşlar yavaşlıyoruz ve e, o tarafa doğru gidiyoruz. Neyse onu boş ver de. Onu boş vererek zaten oraya yönelsek bile sorun yok. Arkadaşlar şu anda Phobos'a indik. Evet arkadaşlar şu anda Phobos'tayız. Şunları indirince <laughs> içine geçiyor resmen. Landed on the e, Phobos. Ne diyeceğimi bilemedim. E, arkadaşlar nerede bu şeyler? E, ne derler? Başarımlar. Hmm. Yok burada değilmiş. Neyse bu sonra bakarız. Da bir saniye. Haritadan bakılıyor sanki ya. Evet evet buradan bakabiliyoruz. Arkadaşlar bir kilometreye ulaşmışız dünyada kalkışa. beş kilometre ulaşmışız. on kilometre, on beş. Atmosfere geçmişiz. Dünya yörüngesi düşük, dünya yörüngesi almışız. Dünyanın çekim alanından çıkmışız. Mars'ın çekim alanına girmişiz. Herhalde. Phobos'un çekim alanına girmişiz ve Phobos'a inmişiz. Bu şekilde. Arkadaşlar hemen dünyaya geri gideceğiz.
Dünya bizi bekler. Hadi görüşürüz Phobos. Bu arada arkadaşlar azıcık basmanız bile Phobos'tan yukarı gitmenize sebep oluyor. Şimdi escape mi diyorsun, oradan yükselip düşeceğim mi diyorsun? Yani oyun bir kararsız kaldı. Yörüngeleri sabit değil zaten. Çıkalım arkadaşlar en iyisi biz. Hemen çekim alanından. Phobos'a geldik. Tamam, escape. Daha iyi yani. Phobos'la yavaş gidiyor diyemeyiz. Gayet hızlı. Şuradan Mars'ı görebiliyoruz. Phobos basıyor. Fena. üç x'e bu kadar basıyormuş. Yani büyük başarı. Arkadaşlar şimdi evet çıkıyoruz. Hızlı hızlı hızlı. Hadi görüşürüz Phobos. Bakın şurada yörüngeler aşırı yakın. Aşırı yakın yörünge. Hadi dünya geliyorum. Bekle. Dünya beklemez kardeşim. Dünya beklemez. Hadi be biraz dur. Hızlandırmayla da aynı hızla gidiyormuş. Merkür çok hızlı gidiyor. Mars yavaş. Daha hızlı gidiyor diyemem Merkür ama yani daha hızlı dolanıyor güneş etrafında. Yolu kısa olduğu için. Ee, biz niye Phobos'a girip girip çıkıyoruz sürekli? Yani. Bir bakayım, yörüngede bir değişiklik var mı? Yok. Phobos bizi etkilememiş. Phobos'a da yaklaşıyorlar da uzaklaşıyor. Tehlikeli biraz. Şimdi uzaklaşıyoruz ama. Dur bakayım. Hmm. Tamam tamam sorun yok ya. Zaten çarpmayız da. Çarpsak bile geri alırım ya. Evet, <laughs> beş x'e gidiyormuşuz gibi gösterdi ya ama. Ee, tamam. Arkadaşlar transfer window'a oradan gideyim. Phobos'un motor olsaymış. Bu arada arkadaşlar Mars'a Olympus Mons'ta aşırı bir yamukluk var. Fark ettiyseniz aşırı yamuk. Gözlerimi kör etti ya. Resmen. Aşırı dikkat çekici. O değil de niye bu bize şimdi ne kadar hızlanmamız gerektiğini söylemiyor? Allah Allah.
Hayda. Şimdi hiç söylemiyor ya. Tamam, dünyaya bakarım. Dünyaya bakacağız. Onun yerine yüz basalım daha iyi. Sen dünyanın üzerine geçtiğinde hemen çizik atılmış gibi geçecek. Arkadaşlar bakın geldik. Hmm, şuraya hemen hızlandır. Mars'ın çekim alanından çıktık şu anda. Dünyaya doğru geliyor. Dünya da bize doğru geliyor. Arkadaşlar yavaşlamazsak dünyanın çekim alanından çıkacağız. Ama yavaşlayacağız, merak etmeyin. Çok da hızlı gitmiyoruz ama. Gerçi evet hızlı gitmiyoruz ama dünya etrafında dönebiliyoruz. Pardon, dünyanın e, çekim alanına çok maruz kalmıyoruz. Ona rağmen. Hemen yavaşlıyorum. Hemen. Ha gayret. Ama yavaşladığımı yörüngemin aşağı inmesi lazım. Enteresanlık var. Oraya gitmeyeceğim. Hah, yörüngenin ya. Ay'a girdiğimiz için <laughs> olaya bakar mısınız? Ay'a bakın. Ayın çekim alanına girdiğimiz için fırlatıp atılıyoruz ya. Ay o kadar güçlü olduğunu bilmiyor ya. Ayın o kadar güçlü olduğunu hiç düşünmemiştim. Neyse dünya ben geliyorum hadi. Yani dünya cumburlop atlayış. Oo, ay tam bizim çizginin üzerine gelmiş. Ay da kocaman bir küreye benziyor. Siyah küre. Ya ayın yörüngesine girme girme. Neymiş ya bu ayın yörüngesinden çektiğimiz? Dünyaya gideceksin, aya değil. Allah rızası için. Şuraya bas. Hmm. Yani aslında bin metre saniye hızla dünyanın etrafında dönülebiliyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Çok yükselip dönmek mi daha iyi acaba? Herhalde öyle. Deneriz. Yakıt tasarrufu sağlıyor mu? Bakacağız. Belki bir başka videomda. Hayda, yakıt da bitti. Dönüyoruz. <laughs> Dönmeye başladı bir an. Git lan. Sen git. Tamam. Çok güzel. Şimdi biraz daha basıyoruz. Dünyanın hemen atmosferine. Ee, dünyanın atmosferi de bayağı kalın. Tamam, burası iyi. Oraya basalım. Dünya geliyor. Ama Cumhuray. Çok hızlı indik. Yanıyoruz.
Geri çıkmam lazım. Geri çık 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 çık. Geri çık lan. Geri. Oh be, çıktık, kurtulduk. Pesut line'dan, Karman line'dan ne aman geç. Şimdi arkadaşlar bunu da atıyorum aşağı basa. Bas. Hemen gazlıyoruz bunu da. Olabildiğince çok yavaşlayacağım. Bu da iyi yavaşlattı. Bu biraz da intihar edecek. Gidiyor. Hayır, evet, yirmi beşinci kilometrede intihar edecek. Şu parça. Roket. Yani şu süzülüyor. Ama bizimki burada büyük olan. Büyük duruyor. Göstermek amacıyla yapmışlar. Şimdi arkadaşlar dünyanın üst atmosferine, evet, upper atmosfer değil mi? Üst demek galiba. İngilizce çok iyi bilmiyorum. Daha yani ortaokul beşinci sınıf İngilizce, İngilizcesiyle ben ne yapabilirim ya? Yazık bana. Çok gerçekçi bir iniş oluyor ama inşallah takla atmayız. Takla atarsak benim suçum yok ha. Onu söyleyeyim de çok aşağı indik yani bence. on beşinci kilometreden sonrası sıkıntı yok. Motor aşağı. Allah Allah. Dönüyor dönüyor. Ay, tak, yakıt tankı gitti. Ay, gidiyor. Docking port sakın gitmesin. Docking port önemli. Yakıt alırız. Oh be, kurtardık. Yakıt deposu intihar etti. Neye kaldı? Kapsüle kaldık yani sadece. Kapsülle gitseydi kapsül ya zaten iki yüz dereceyle kurtardı o demin. Paraşütlerin hepsini beraber açacağım. İki, iki buçuk kilometre yuh. Tamam, ikisini beraber açtım aynı anda. İkisine beraber tıkladım. Aşırı yavaş ineceğimizi düşünüyorum. Gerçi bu hızla insek bombalarız. Arkadaşlar hemen iniyorum aşağı. Paraşüt de çok güzel duruyor ya. <laughs> Ee, iniyoruz. Dur sen. Ee, şey açak. Tam açak. Ha şimdi aç. Tamam, fully deployed. Çok yavaş iniyoruz. Sürtünme kuvvetinden yararlanarak iniş taktiği. Arkadaşlar elli metreden sonra yavaşlatayım. Tamam, şimdilik yavaşlattım.
Arkadaşlar e, indik. <laughs> Sağ sol yapıyor. Tamamdır. Paraşütleri kesti kendiliğinden. Arkadaşlar bütün başarılarımız geldi. Ee, neden bu kadar az? Bu kadar az olması imkansız. Niye onlar aşağı gidiyor bir kere yani? Niye onlar aşağı? Hayda. Yanan kısım niye? <laughs> Oyun buglandı. Neyse. Recover'da hemen oho. Bayağı çok başarı var. Liftoff yapmıştır. Kalkış ve güvenli iniş. on kilometre yüksel geri in. otuz kilometre yüksel in. Düşük dünya yörüngesi, yüksek dünya yörüngesi. Zaten onun gelişte yaptık. Phobos'a inmişiz. yüz kilometre yükseklikten geri inmişiz. Gibi bir şey herhalde. Öyle bir şey yazıyor. Ha dur. Burası daha ayrıntılı galiba. Ha, yaptığımız aşamalar. Ee, bir kilometre yüksekliğe ulaştık. beş kilometre yüksekliğe ulaştık. on kilometre, on beş kilometre dedik. Atmosferden çıktık. Uzaya geldik. Düşük dünya yörüngesi aldık. Sonra ise dünyanın çekim alanına çıktık. E, Mars'ın çekim alanına girdik. Oradan da Phobos'un çekim alanına girdik. Ardından arkadaşlar e, Phobos'a indik. İniş yaptık. E, sonra ise arkadaşlar Phobos'un çekim alanından da çıktık. E, arkadaşlar burada bir sürü kez girip çıkış çık, gir çık yapmışız Phobos'un e, çekim kuvvetine. Daha çekim alanına. Sonra ise arkadaşlar Mars'tan tamamen çıkmışız. Ve arkadaşlar dünyaya giriş yapmışız. E, çekim alanına. Sonra ise arkadaşlar yüksek dünya yörüngesi almışız. Zaten onu dönüş yapmıştık, evet. Arkadaşlar bu araya pil gücü yüzde on beş. Dayanıyor. Emektar tablet. Passed the Kármán line leaving. Ne, ne okuyorum ben ya? Dur. Okumama gerek yok ya. Atmosfere girmişiz mi diyor. Hayır yok arkadaşlar. Atmosfere girdik, geri çıktık biz. Tamam. Gir, geri çık yaptık ya, şimdi yanıyorduk yoksa. Ee, sonra diyor ki e, atmosfere girerken en ısınan bölgemiz yedi yüz seksen üç dereceyi bulmuş. Ve arkadaşlar güvenli bir şekilde dünyaya geri dönmüşüz. Bu şekilde arkadaşlar çok başarılıyız. Çok fazla başarım elde etmişiz yani. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma like atmayı e, lütfen yapın. Yani lütfen kanalıma like atıp videoma abone olun. Pardon, e, kanal <laughs> yanlış dedim. E, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ben niye bunları ters söylüyorum arada? Neyse. Böyle bir karışıklık oldu. Çünkü şimdi okul son günü ya bugün. Cuma. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videomu beklemede kalın. Bir sonraki videomda Deimos. E, Deimos'a gideceğiz. Geri geleceğiz. Yine aynı roketle yapacağız. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bir sonraki videoda beklemede kalın. Hoşça kalın.